Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Küçük Sanayi'de Hasan Gör Ustam'la birlikteyim. Hasan Gör Ustamız uzun yıllardan beri şeffaf bariyer dolgu verniğimizi kullanıyor. Bununla ilgili Hasan Ustam'dan tecrübelerini, deneyimlerini almak istiyorum. Ustam, hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah abim, Allah razı olsun.
Nasılsın?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Çok teşekkür ediyorum. İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Şimdi Hasan Ustam, bu ürünü ne zamandan beri kullanıyorsun?
Abi bu ürünü yaklaşık 3 yıldır kullanıyorum.
Tamam.
Ürünü kullanmamdaki sebep benim yaptığım işler %90 eski işlerdir.
Tamam.
Bunları biz denk gelmesin diye, yani çatlak patlak olmasın diye, haricinde kusma yapmasın diye o işlerde kullanıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi biz bu ürünün bir şeyini daha keşfettik.
Nedir abi?
Bu da CNC kapaklarda attığım bir kat hafiften inceden bariyer attığımız zaman yaklaşık 2 saat sonra hafif zımpara yapıp 3 kat 4 kat atacağımız astarı 2 katta güzel bir şekilde elde ediyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu ürünün hem maddi yönden hem de işin pratikliği yönden çok büyük avantajı var. Bunu kullanabilmek çok önemli. Yani ben tavsiyem, şimdi günümüz şartları, malzememiz pahalı,
Evet. Evet.
gelir düştü. Bu ürünü kullandığımız zaman yani biz astardan, işçilikten %30, %40 tasarruf ediyoruz.
Tasarruf ediyorsun. Çok güzel. Bak arkadaşlar, Hasan Ustam çok önemli bir şey söyledi. Bu ürünle yaklaşık %25-30 işçilikten, zamandan, malzemeden tasarruf ettiğini söyledi. Ve neticede de daha sağlam bir sonuç elde ediyorsun.
Tabii, tabii, tabii muhakkak.
Daha ideal bir sonuç elde ediyorsun.
Şimdi ürünümüzün bir astar olayı var, bir de normalde ahşap olayı var.
Evet.
Şimdi bunu normalde ahşap olanı beyaza da kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle sararma falan yapmıyor.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi ustalarımızdan gelen sorular şöyle: ya ben bunu atarsam işte sararma yapar mı diye soruyorlar.
Niye? Hayır.
Şimdi arkadaşlar bak, o sormuş olduğunuz sorunun cevabı Hasan Usta'da. Dinleyelim.
Kesinlikle sararma mararma öyle bir şey yapmıyor. Çünkü neden? Bu orada bir kaplama yapıyor.
Evet.
Mesela şimdi normalde eski membran kapaklar var.
Hı hı.
Biz membran kapakları söktüğümüz zaman üzerinde bir tutkal birikintisi var.
Tamam. Evet.
O tutkal zamanla sararma yapabiliyor.
Evet.
Ama biz bu bariyeri attığımız zaman olayı kesiyor.
Onu bir daha düşünmüyorsun.
Haricinde eski mobilyalarda işte çocuk odasıdır, işte genç odasıdır, yatak odasıdır, bilmem oje izidir, işte çocuklar çizmiştir, kalem izidir.
Evet. Hı hı. Evet.
Onu zımparaladıktan sonra 10 kat astar atsan bunun bir katın faydasını vermez.
Çok güzel. Hasan Ustam şunu belirtiyor.
Yani bu
Yani şunun yapmış olduğu işi 10 kat astar yapmıyor.
Bunun amacı tabaka oluşturmak abi.
Evet. Evet.
O tabaka da çok sağlam bir tabaka. Ha, bunu ben kullandığım için söylüyorum.
Evet.
Çünkü bu faydalı bir ürün.
Evet.
Yani herkese tavsiye ederim. Çünkü normalde bunu kullandığınız zaman ben bunu kullanmadığım zaman ne yapıyorum? 10 kat astar atsam dahi ben kafamda bir soru işareti kalıyor. Acaba ne olur?
Düşünüyorsun acaba bir şey olur mu diye.
Ama bunu bir katına attığım zaman kafam bulanıp rahat.
Evet.
Çünkü bu öyle bir malzeme.
Evet.
Yani bunu esnaf arkadaşlar, boyacı arkadaşlarımın herkesin kullanmasını tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü faydalı bir ürün.
Evet.
Ha, fiyatı da normal bir astar fiyatında bu ürün 10 teneke astar işini görüyor.
Yaşa. Çok önemli bir şey söylüyor. Hasan Ustam, arkadaşlarımıza bunu belirtir misin? Şöyle bak o tarafa da söyle.
Normalde bu ürün yani 10 teneke astar şeyini görüyor. Çünkü neden? Oluşturduğu tabaka, o tabakayı sen üzerine mesela desen ki ben bunu doldurayım, zeminin düzgün çıkmış.
Astarla doldurayım desen imkanı yok.
Günümüzde medefeler çok kötü, çok berbat abi.
Evet, medefe kaliteleri düşük, doğru.
Ama sen bundan bir kat attığın zaman o pamuklanmayı hep öldürüyorsun orada.
Evet.
İki kat normal mesela normalde bir kat veya iki kat sağlam astar attığın olay çözülüyor.
Evet. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. CNC bıçaklarıyla açılmış kanallara, cumbalara doyurmak için fazla astar attığımız zaman çatlama yapıyor.
Evet. Tamam, çatlama yapar, evet.
O çatlamayı önlemek için bundan bir kat atmak gerekiyor. Doğru mu abi?
Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Yani bu kadar basit.
Evet.
Yani bu kimsenin aklına bir soru işareti bırakmasın.
Evet.
Ben astar attığım zaman veya polyester astar attığım zaman benim kafamda soru işareti kalır. Hani çatlar mı, işte bilmem doyar mı, bilmem altında boya var, renk atar mı?
Evet.
Astarda kalır ama bunda kalmaz. Çünkü niye? Bu orada bir zemin.
Çok güzel.
Ki bunu da çok fazla fazla atmaya gerek yok.
Evet. Bir kat.
Bir kat.
Evet.
Hafta bir ıslak bir şekilde bir kat attığın zaman yeterlidir.
Evet. Evet. Islak bir kat yetiyor değil mi?
Evet. Ben tiner katmıyorum.
Çok güzel.
Ben tiner kullanmıyorum. İsteyen %10, %15 bir tiner de kullanabilir.
Çok güzel.
Ben katmadan kullanıyorum. Çünkü bunu kullandığım zaman o tinerin 4 tane 5 tane astarda ben parasını çıkartıyorum yani.
Çok güzel. Doğru diyorsun.
Önemli olan odur zaten.
Doğru diyorsun. Hasan Usta, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah razı olsun abim benim. Şeref verdin, her zaman beklerim.
Ben de teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Cümlete esnaf arkadaşlarıma hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı işler.